Bismillahirrahmanirrahim. Aziz dinleyenlerim, değerli dostlarım, Allah dostlarının izinde, ariflerin izinde hikmet yolculuğu programımız devam ediyor. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da "Yu'til hikmete men yeşâ ve men yu'tel hikmete fekad utiye hayran kesira" buyurur. Yani Allah hikmeti dilediğine verir. Kime de hikmet verilmişse ona çok büyük hayır verilmiştir. Bizler de kendilerine çok büyük hayır verildiğine hüsnü zan beslediğimiz Rabbani alimlerimizin, ariflerimizin izinde böyle bir hikmet arayışı yolculuğuna çıkmış bulunuyoruz. Esasen El-Hakim olan yaptığı her iş, söylediği her söz ve mesaj hikmet olan Yüce Mevlamızın kapısında biz de hikmet dilencileriyiz diyelim. İnşallah o büyük kapıdan Yüce Rabbimiz gönül iklimimizi nice nice hikmetlerle buluşturur da hem sözümüzde hem yaptığımız her tür işimizde, amellerimizde, davranışlarımızda o hikmetin eseri olarak güzel güzel hikmetli işler, hikmetli sözler ortaya çıkarmış oluruz. Rabbimiz gönüllerimize o ilahi ihsanından inşallah damla damla ikram eder de o dirilmiş gönüllerle hem kendisine kulluğumuzu en güzel şekilde ifa etmeye gayret ederiz, hem de onun kullarına, tüm mahlukata bir rahmet damlası haline zaman içerisinde onun lütfuyla, keremiyle dönüşmüş oluruz inşallah. Efendim, öncelikle bu yolculuğa ümmetin kendisi hakkında hüsnü zan beslediği İbn Atâullah El-İskenderî Hazretlerinin El-Hikem adlı eserindeki bazı hikmet cümleleriyle başladık, devam ediyoruz. Bugün yine inşallah bu zat-ı muhteremin bir hikmetiyle yolculuğumuz devam edecek. Hikmetin Arapça olarak ifadesi şöyle: El huznu ala fukdani ta'a ma'a ademin nuhud ileyha min alamatil i'tirari. Der ki bu zat, yerine getiremediği ibadet ve taatler sebebiyle hüzne gark olduğunu ifade ettiği halde, son derece mahzun ve üzüntülü olduğunu söylediği halde, onları yerine getirme adına bir irade göstermeyen ve harekete geçmeyen kimsenin bu hüznü esasen aldanmışlığın bir alameti sayılır. <clears throat> Muhterem kardeşlerim, değerli dostlarım, aziz dinleyenlerim, esasen samimiyet her konuda aranıyor. Sıdk-ı sadakat dediğimiz o dürüstlük esasen zor kazanılan bir insanlık kalitesi. Esasen bu sadakat ve samimiyet billurlaşan bir kişiliğin ifadesi diyebiliriz. Yani süzülmüşlüğün, halisiyetin bir sonucu. Bu her halükarda bazen sözde kendini hissettirir, bazen amellerde hissettirir, bazen işte hallerde hissettirir. İnsanın süruru da hüznü de bazen yalancı olabilir, efendim samimi olabilir. Kişi üzüntüsünde de samimi, sevincinde de samimi olabilmelidir. Eğer buralarda samimiyetsizlik söz konusu olursa kişi gerçekten iç bütünlüğüne sahip olmayan birisi demektir. Yüce Rabbimiz münafıkları yalan üzerine bina kuran kimseler olarak daha çok nitelendirir. Kur'an-ı Kerim'inde bize anlatır. Yani işi gücü yalan olan davranışları, hatta duygularında bile yalancı bir tavır ortaya koyan kimseler çoktur. Yalancı gözyaşları vardır mesela. Yalancı gülüşler vardır. İnsana haz vermez. Bunlar insanın esasen çürümüşlüğünün bir alameti sayılır. Hastalıklı bir iç yapısının dışa yansıyan görüntüleridir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üç defa din samimiyettir, din samimiyettir, din samimiyettir derken dinin belki insana kazandırmak istediği ana vasfa dikkat çekmiş olmaktadır. En temel karakter özelliğine dikkat çekmiş olmaktadır. Rabbimiz samimi bir kul görmek ister. Habib-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem öyle samimi bir ümmet görmek ister. Hepimiz esasen her insan böyle bir samimiyet bekler. Samimiyet bekleriz de kendimiz ne kadar samimiyet sunabiliriz? İşte bu işin zor tarafıdır. Ancak bu zor da olsa bu zora talip olmak esas adamlık buradadır. İnsanlık buradadır muhterem kardeşlerim. İstisnasız bütün hak dostları Ariflerimiz, Rabbani alimlerimiz böyle bir sadakat çağrısında bulunmuşlardır. Böyle bir samimiyet davetinde bulunmuşlardır. Mesela Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu Hazretleri o sohbetlerinin birine şöyle başlar. Ey evlatlarım der, ne olursunuz bir habbecik sıdk ile geliniz. Yani zerre miktar da olsa içinizde bir sadakat tohumu olsun. Çünkü sadakat tohumu, samimiyet tohumu olmadan samimi bir kişilik inşası mümkün değildir de ondan. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyururlar ki, sıdk, sıdk der, sadakat insanı böyle hayrın kemaline doğru, olgunluğa doğru, salih insan olmaya doğru alır götürür. Bu nevi efendim sıdk üzere yapılan ameller insanı böyle iyiliklere, güzel iyiliklere, o iyilikler de insanı cennete götürür. Kişi sadakatli olduğu sürece sözünde doğru, özünde doğru, amel ve davranışlarında sadakat devam ettiği sürece sonuç itibariyle Cenab-ı Hak katında sıddıklar defterine yazılır buyurur sallallahu aleyhi ve sellem. Sıddıkiyet makamı nübüvvet makamından sonraki makamdır. Nitekim biz Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimizin peygamberlerden sonra en faziletli insan olduğuna inanırız. Hüsnü zannımız odur. Ehl-i sünnet bu görüştedir. Onu böyle yüksek bir fazilet mertebesine ümmet nazarında, ümmetin gönlünde yükselten sır, hakikatte onun sıddıkiyeti yani sadakatidir. Dürüstlüğüdür, samimiyetidir. Sıdk-ı sadakat esasen bu anlamdaki samimiyet ilk nazarda hemen sözde doğruluk gibi anlaşılsa da aziz dinleyenlerim, bir hayat tarzıdır, bir bakış açısıdır. Sıdk-ı sadakati temel alan, yani böyle bir samimiyeti temel alan kişinin her hali, her davranışı, ahlakı bunun üzerinde cereyan eder. Eğer gönülde, içte bir yalan üzerine bir hayat kurma düşüncesi oluşmuşsa da o bazen sözle kendini ele verir. Bazen efendim vaadini yerine getirmemekle, vaadini hulfetmekle kendini ele verir. Bazen gülümsemesi, yalancı gülümsemeleriyle kendini ele verir. Yalancı ağlamaları, hüzünleriyle kendini ele verir. İşte İbn Ataullah Hazretleri burada bu hikmetinde çok ince bir noktaya dikkat çeker ve der ki, İnsanız netice itibariyle işte taat ve ibadetleri ya da yapmamız gereken salih amelleri fevt ettiğimiz, yapmadığımız, kaçırdığımız olur zaman zaman. Ve ah vah tohlar sudur eder insanın dilinden, halinden. Üzüldüğünü beyan eder kişi bu tür hayırları kaçırdığı için. Fakat bu üzüntü ne kadar hakikattir? İşte bu noktanın altını çizer. Der ki, yerine getiremediği ibadet ve taatler sebebiyle son derece mahzun olduğunu ifade ettiği halde onları yerine getirme adına bir hareket, yeni bir heyecanla harekete geçmeyen kimsenin bu üzüntüsü esasen der kendini aldatıcı bir hüzündür. Hakiki bir hüzün değil, aldatıcı bir hüzündür. İnsanız zaman zaman gaflete düşerek gerçekten yapmamız gereken bir takım taatleri, ibadetleri, hayırları yapamayabiliriz. Gevşek durmuş olabiliriz. Tembellikten kaynaklanan bir ihmal söz konusu olabilir. Böylesi durumlarda eğer imanımız, itikadımız yerindeyse, samimiysek içimize bir hüzün basar. Moralimiz bozulur, canımız sıkılır. Ya da bir masiyete düşmüşüzdür, bir günaha düşmüşüzdür. Bu benden sadır olmamalıydı, bu benden çıkmamalıydı, böyle bir davranışa ben imza atmamalıydım diyerek üzüntülerimiz olur. Bu üzüntü, bu hüzün aslında çok güzel bir hüzündür. Çok methedilmeye layık bir hüzündür. Allah katında makbul bir hüzündür. Keşke o hüzün hakiki anlamda olabilse. Yani şöyle ifade edelim. Yapamadığımız bir hayırdan dolayı ya da içine düştüğümüz bir gafletten dolayı, günahtan dolayı insanın bir iç yangını yaşaması, içine bir ateş düşmesi, belki gözünün Allah korkusuyla yaşarması, gözyaşı dökebilmesi, yani ne büyük bir lütfu ilahidir düşünüldüğü takdirde. Böyle bir hüzün belki nice nice taatlere bedel bir güzelliktir. Böyle bir hüzünden kaynaklanan gözyaşları, kişiliğimizi arıtan, damıtan çok önemli manevi bir lütuflardır. Manevi lütuflardır, rahmet damlalarıdır. O gözyaşı şehidin gözyaşı gibidir. Gözyaşı gibi kutsaldır belki. Kişiliğin özellikle içimizin arınmasında, içimizdeki karanlık noktaların silinmesinde, yeniden nuranileşmekte bu nevi arınma diye ifade edebileceğimiz hüzünler son derece etkilidir ve Cenab-ı Hak katında makbuldür. Belki taatin vereceği gururdan ve kendini beğenmekten bir şekilde o tür tehlikelerden korunmuş bir duruştur. O nevi bir hüzün. İşte bu hüzün belki samimi bir tevbeyi gerektirmelidir. Samimi bir yönelişi gerektirmelidir. Rabbimiz burada da tevbede de yani sahtekar bir duruş diyelim ya da samimi olmayan bir duruş sevmemektedir. Tevbeyi nasuh olsun ister Rabbimiz. Tevbeten nasuha, yani samimi, içten, iç yangını oluşturan, artık bir daha o nevi kötülüğe, o nevi ihmale düşmemeyi gerektirecek derecede bir insanda azim ve irade oluşturan tevbe, tevbenin öylesine Cenab-ı Hak arzular. Tevbeten nasuha, tertemiz, böyle arı duru, samimi, içten bir tevbe, içten bir yöneliş, içten bir yanlıştan dönüş. Bu tevbe arzulanır. İstiğfar böyle bir şeydir. Yani dille istiğfar ederken, estağfurullah derken, işlediği o günah gözünün önüne geldiğinde yüreği titreyen, Allah'tan utanan, ondan haya ettiği için sıkılan, yüzü kızaran, içi titreyen, içinde böyle adeta bir ateş düşmüşçesine yangın yaşayan insan türü. İşte ve bu insanın hüznü hakiki hüzündür işte. Böyle bir hüzne giren insan belki çok daha arınmış bir şekilde, çok daha büyük bir azimle bilenmiş şekilde hayırlara, taatlere, güzelliklere yönelecektir ki o zaman onun içine düştüğü o hata, o gaflet, o ihmal onun için büyük bir fırsata dönüşmüş olur. Büyük bir nimete dönüşmüş olur. İnsanda tevazu ortaya çıkaran, insanda Allah'a karşı bir tezellül, bir niyaz hali doğuran, Allah'a karşı insanın boynunu büküp hiçliğini hissettiren bu nevi bazen masiyet ve günahlar ya da taatteki ihmaller çoğu zaman insanın yeniden bir doğuşunun tetikleyicisi olabilir. Bu hüzün güzel bir hüzündür. Bu gözyaşı güzel bir gözyaşıdır. Bunun değeri hak katında da çok makbuldür. Kişiliğimizi arıtma noktasında, tezkiye noktasında, terbiye noktasında da son derece büyük bir rahmet damlasıdır özümüze yüklenilen. Öyleyse işte hüzünde de samimi olabilmek. Hazret diyor ki, eğer diyor arkadaş sen böyle üzüldüğünü söylediğin halde, son derece üzüntülü göründüğün halde yeniden bir toparlanma sende oluşmuyorsa, Efendim, yeniden bir uyanış meydana gelmiyorsa, artık o düştüğün hatalara yeniden düşme gibi bir gaflet senden tekrar sudur etmeyecekse, bir şekilde büyük bir azimle, yeni bir iradeyle, güçlü bir yönelişle efendim, kendini daha büyük hayırlara, daha güzelliklere doğru sevk edebileceksen, tamam, bu hüzün güzel bir hüzündür, hakiki bir hüzündür, makbuldür, matluptur. Hem hak katında kabul edilir hem de arzulanan bir şeydir. Ama böyle değil de efendim, bu hüzün sadece dilindeyse, işte diyelim sen bir manevi yola sülûk ettin, seyr-i sülûke girdin. Gece seher vaktinde kalkman gerekiyor. Kalkamadın ve üzüldün. Dedin ki kalkmalıydım dedin. Bu bütün hak dostlarının uyanık olduğu o saatte ben horul horul uyumamalıydım. Allah Celle Celaluhu beni yatakta değil huzurda görmeliydi. Ben kendime yazık ettim. Böyle hüzünlendin diyelim. Tamam. Eğer ikinci gün için seheri kaçırmama adına sende bir hassasiyet oluşmuyorsa, sadece böyle bir hüzünlenip geçiyorsan, bir bulutun geçmesi gibi, içinden bir duygu halinde geçmiş ve dilinden iki söz sadır olmuş ve geçip gitmişse bu hüzün, bu hüzün, diyor ki Hazret, bu hüzün hakiki bir hüzün değildir. Bu biraz işte hüzünlenmeye kendini benzetmek diyelim. Bir tarzda hüzünlenir gibi görülmek diyelim. Buna yeni dönemde bazı yazarlarımız, efendim seminercilerimiz mış gibi yaşamak diyorlar, mış gibi olmak diyorlar. Yani üzülmüş gibi yapmak tabiri caizse, üzülmüş gibi bir durum sergilemek, bir hal sergilemek. Bu hakikatte bir sonuç üretmiyor. Meyve veren bir hüzün değil bu. Yani sonuç üreten, insanı değiştiren, dönüştüren, yeni insana yeni yeni kapılar açan, pencereler açan bir hüzün değil. İşte rastgele bir, böyle bir gelip geçen bir bulut gibi bir hal. Bu halin de çok fazla bir insana faydası yok. Bu bakımdan pasif bir hüzün değil, aktif bir hüzün isteniyor. Kökü gönülde olan bir hüzün isteniyor. Dilde değil. Sadece dilde ve yüzde görünüveren hüzün şekli değil, özde bir hüzün isteniyor.
Mevlana bazı şeyleri çok güzel kıssalaştırır. İşte der ki sahabe zamanında, peygamber zamanında der. Sahabe-i kiramdan bir tanesi sabah namazına geç uyanmış ve koşa koşa mescide varmış. Tam mescide yaklaştığında bakmış ki cemaat selam vermiş, artık dağılmaya başlamışlar. Ve bir ah demiş. Ta yüreğinden gelen bir ah demiş. Oradan namazdan çıkan sahabeden birisi demiş ki, sen şu ahını bana ver, ben de namazda Allah'ın bana verdiği ecri sana ihsan etmesini ondan niyaz edeyim demiş. İşte bazen o yürek yangınlığı, öyle diyelim, taatı kaçırdığı için bir yüreği yanan insan çoğu zaman o taatı işlemekten daha öte bir kişiye iç bütünlüğü ve Allah katında samimiyeti ve makbuliyeti getirir. Bu son derece önemlidir. Zaman zaman işte yaz günleri diyelim, geceleri kısalır, sabah namazına kaçmak, kalkmak efendim güçleşir. Kişinin üzerine güneş doğu verir. O anda içine bir sızı basar. O önemlidir ama bir daha öyle bir hataya düşmeme adına bize yeni bir irade takviyesi oluyorsa o hüzün, bu hüzün arzulanan bir şeydir, makbul bir şeydir. Ama değilse sıradan üzülüp geçilen bir durumsa bu da bir mahrumiyet sebebidir. İnsanın kendini aldatmasıdır. İnsan zaman zaman kendini böyle aldatır. Yani gözünden yaş gelir, efendim belki o hüznün neticesinde, o hüzünün neticesinde o yaşın ortaya çıkması insanı sevindirir belki. Fakat neticede o hatalar aynen yine devam ettirilecek olursa, taatlerdeki gevşeklik, ibadetlerdeki gevşeklik, hayırdaki gevşeklik, hizmetteki gevşeklik devam edecek olursa, o hüzün insana çok fazla bir şey kazandıran bir hüzün değil. Sadece bir tatlı kaşığıyla balığın tadına bakmak gibi bir şey. İnsanı ne tedavi eder ne doyurur. Böyle bir besleyici bir hüzün değildir efendim. Ebu Ali Ettekkak Hazretleri der ki, hakiki hüzün sahibinin hak yolunda bir ay içinde ulaştığı seviyeye Hakiki hüzün sahibinin diyor, hak yolunda bir ay içinde ulaştığı seviyeye bir başkası senelerce ulaşamaz. Şöyle bir Efendimiz'e nispet edilir. Vel huznu refiki buyurur Efendimiz. Hüzün benim refikimdir, dostumdur der, arkadaşımdır. Efendimiz aleyhissalatü vesselam kim bilir ne derin duygular yaşıyordu. Rabbi ile nasıl bir beraberlik içerisindeydi ki sürekli böyle bir içinde bir mahzuniyet de vardır. Hak dostlarında da bu çok görülür. Bazen dıştan onun o hüznünü hissedebilirsiniz, bazen de hissetmezsiniz. Onlar hüzünlerini daha çok Rableriyle baş başa bulundukları anlarda ortaya koyarlar. Gecenin karanlığında, kimselerin olmadığı zamanlarda. Daha güzel bir kul olamamanın verdiği bir hüzün vardır içlerinde. Kaçırdıkları fırsatların, imkanların, belki yeterince değerlendirilemeyerek alıp verdikleri nefeslerin farkına varırlar da efendim, gözleri yaşarır, içleri ürperir ve Rablerine böyle bir mahzun bir gönülle yönelirler. İşte o mahzuniyet, o hüzün, kim bilir diğerlerinin ibadet-ü taatla kazandığı ecirlerden kat be kat daha üstündür. Bazı alimlerimiz işte hüznün böyle farklı farklı tezahürleri, çeşitleri olduğu için üç grupta mütalaa ederler bu hüznü. Derler ki bir, yalancıların hüznü derler. Üzüldüğünü ifade etmesine rağmen kaçırdığını telafi edecek şekilde herhangi bir gayrete soyunmayan kimselerin hüznüdür. Bu yalancı hüzün. İşte İbn Ataullah Hazretlerinin ifade ettiği hüzün türü bu. İki, sadıkların hüznü. Bu da hüznünde samimi olan ve yerine getiremediği vazifeleri ifa etmek için hemen harekete geçen ve kalan ömrünü en iyi şekilde değerlendirmenin gayretine soyunan kimselerin hüznü. Bir gayrete soyunuyor. Üzülüyor ama sadece kuru kuru üzülmekle kalmıyor. Hemen o kaçırdığını telafi edecek işlere yöneliyor. Tevbe ise tevbeye, taatse taate, masiyetten kaçma ise masiyetten kaçmaya, günahtan uzak durmaya yönelik bir harekete geçiş oluyor. Bu sadıkların hüznü. Bu hüzün de makbuldür. Güzel bir hüzündür. Üç, sıddıkların hüznü. Bir de sıddıkların hüznü var ki o da vakitlerin geçip gitmesine, gaflet halinin oluşmasına, nefsani haz ve isteklere kalplerinin azıcık meyletmesine karşı kalbi bir yanış ve nedamet duyan kimselerin hüznüdür. Yani bunlar iki daha da öte bir şey tabii. Bir masiyete düşmeden ziyade daha faziletliyi elde etme noktasında geri duruşlarına yanıyorlar.
Onsuz geçen saatlerin, anların hüznünü, ızdırabını yüreklerinde hissediyorlar. Cenab-ı Hak bu nevi hüzünler, makbul hüzünlerle efendim gönlümüzü inşallah daha da arı duru, nefsimizi daha da tasfiye etmiş olur muhterem dinleyenlerim. Elbette Allah'tan durup dururken hüzün istenmez. Mahzuniyet istenmez. Onun bizi sevindirmesini arzu ederiz hep. Ancak nice üzüntüler büyük büyük sevinçlerin, büyük büyük neşelerin de kaynağını oluştururlar. Bu bakımdan zahiren dış görünüş itibariyle hüzün gibi görülen nice haller vardır ki hakikatte büyük mükafatların anahtarı gibidir. Büyük lütufların, büyük rahmet sağanak halinde gelecek manevi ihsanların, ikramların bir vesilesi olur bu nevi hüzünler. Bir gün Kadı Şureyh'in huzuruna bir hanımefendi gelir. Bir davası için ondan hakkı yerine getirmesi, adaletle hüküm vermesi adına kendi meselesini arz eder. Ve meselesini arz ederken gözyaşı döker. Yanındaki der ki, bak der, bu kadın haklı. Görmüyor musun der. Ağlıyor der. Yani haklı olmasa ağlamaz anlamında. Kadı Şureyh de firasetli, basiretli bir kadıdır. Der ki, gözyaşına bakma sen der. Yusuf'un kardeşleri de der, Yusuf'u kuyuya atmışlardı da babalarına ağlayarak gelmişlerdi der. Evet. Bazen gözyaşı aldatıcı olur. İşte insan başkalarını bir şekilde aldatabilir. Ama kendini aldatamaz. Belki hüznün hakiki olup olmaması noktasında insan kendini aldatma yoluna gitmemeli. Kendini aldatmamalı. Hazret bu bakımdan İbn Ataullah Hazretleri i'tirar ifadesini kullanır. Der ki min alamatil i'tirar, böyle bir yalancı hüzün esasen der insanın kendini aldatmasının bir nişanıdır, bir alametidir. Öyleyse insan Rabbine karşı hüznünde de sevincinde de efendim Yaptığı her işte, söylediği sözde, davranışlarda, tutunduğu ahlaki vasıflarda hemen hepsinde samimi olmanın yolunu bulmalı. Her şeyin sahtesinden, sahtekarlığından, yalanından kaçabilmeli. Dürüst bir kimlik ve kişilik ortaya koyabilmelidir. Hüzünde de böyle, sevinçte de böyle. Tebessümün de hakikisini yapmalı. Sırıtmamalı. İçinden gelmediği halde zorla kendini gülümsemeye zorlamamalı. Olduğu gibi görünme gayreti içerisine soyunabilmeli. Rabbimiz böyle bir bütünlüğü, zihni bütünlüğü, duygusal bütünlüğü, kalp, amel, davranış bütünlüğünü hepimize lütfeder inşallah. Allah'a emanet olunuz efendim.